Selamlar. Bugün yanımızda Rampage Alquist SN R10 var. Bugün sizlerle bu kulaklığı inceleyeceğiz. Şimdi şöyle kargodan elimize daha yeni geçti. Şöyle bir açalım. Bir dakika, bıçakla açalım. Evet. Şu anda kutusu gözüktü. Ses denemesini falan da yapacağız. Evet, şöyle bir jelatinle kaplı bir kutu da geliyor. Bir dakika. Çıkarttım. Çıkmıyor. Oldu. Şunu atalım. Evet, şimdi kutusu güzel. Şöyle çıkartalım. Evet. Geldi. Şu anda elimizde gördüğünüz gibi RGB bir kulaklık. Zaten burada da yazıyor. Bunun testini falan da yapacağız. Şimdi ilk şöyle yanlardan düzgün bir şekilde keselim. Bunun garantisini falan biz aldık. Yani garanti belgesi geliyor. Onu da söyleyelim. Şöyle şuradakini de. Ve açıyoruz. Kutusu güzel. Kutusunu çok beğendim. Evet, şöyle ama elime geçti kulaklık. Hop. Şöyle açalım. Wow. Kablosu falan çok güzel o. Evet. Şöyle. Aa. Puflarını bakalım, şöyle bir test yapacağım. Normalde burası siyah olarak gözüküyordu. Ama şöyle bir takayım bir. Mikrofon tam olarak oturdu. Şu an tam benlik bir mikrofon. Pufları da çok rahat bu arada. Onu da söyleyeyim. Puflarını çok beğendim. Evet. Burada da işte çekiyor. Evet. Böyle RGB oldu belli oluyor ama pufların içi belli olmuyor. Pufların içi böyleymiş. Neyse, sorun yok. Yani en düşük fiyat, yani böyle bazı kişiler için fiyat performansına göre iyi bir kulaklık. Fiyatını söylemeyeceğim. Siz internetten bakarsınız, aratırsınız. Yani ucuz ve güzel bir kulaklık mı diye onu incelemesini yapmak istedik. Şimdi bunun bir denemesini yapacağım. Şimdi ben bir bilgisayar alıp geliyorum. Görüşürüz. Evet arkadaşlar. Kulaklığı neredeyse bir gündür kullanıyoruz. Oyun oynadık mesela. Güzel ses kasılıyor. Video izledik. Mesela onu da güzel şeyler veriyor. Mesela 8'de müzik dinledik arkadaşlar bununla. Onda da çok güzel bir yankılanma oluyor. Mesela video editledik, film izledik. Böyle bir sürü şeyler yaptık.
Gayet iyi. Herhangi bir sorunu yok. Mikrofon da bir o kadar iyi. Discord'dan konuştuk mesela. Sesimiz çok iyi gidiyordu. Telefonla konuştuk. Onda da sesimiz iyi gidiyordu. Sadece arkadaşlar telefonda biraz yankılanma yapıyormuş. Onun şeyi bizden mikrofon girişini, yani şu pembe yeri tam takamamışız. Oraya sonra taktık, bir daha bir görüşme yaptık. O zaman oldu arkadaşlar. Yani ses kesintisiz bir şekilde güzel geliyor ve mikrofondaki sesimiz de çok güzel bir şekilde gidiyor. Bu arada ses testini de yaptık. Ses testi de çok iyi. Mikrofonun ses testini. Tam şu anda zaten ses testini dinleyeceksiniz. Görüşmek üzere. Evet, şu anda beni kulaklık mikrofonu ile duyuyorsunuz. Gayet ideal bir mikrofon. Gerek iletişim olsun, gerek ses kaydetme, gerek oyun oynama. İyi yani çok profesyonel bir kulaklık olmasa da ideal bir mikrofon. Yani kullanabileceğiniz, her işinize yarayabilecek canlı ders gibi şeyler. Tamam, sadede gelelim. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Arkadaşlar bir konuya değinmek isterim. Şimdi siz zaten ses kaydını dinlediniz. Şimdi şöyle çekelim. Bakın pufların içi delikli delikli ama görseldekinde şöyle duruyor. Böyle dümdüz çok güzel bir şekilde duruyor. Yani açıkçası benim için çok bir sorun yok. Yani sizin için varsa ama puflar çok da rahat. Yani görünmüyor zaten kulaklarınız. Şöyle takıyorsunuz. Kulağınızdan başka bir, zaten sadece o gözüküyor. İçi gözükmüyor. Yani benim için bir sıkıntı yok arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.